Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açın bak. Babamız annemiz kızıyor. Bizi de bir düşünün. Lütfen lütfen lütfen. En azından bir like atın. Beğeniye basın ya. Beğenin bari. O bile yeter. Çok mutlu oluruz. Arkadaşlar yeni bir video çekiyoruz. Bugün ben sahibime işkence yapacağım. Barbie tam tersi, ben sana işkence yapacağım. Ne? Evet Barbie, ben sana işkence yapacağım. Götünü dön. Ya. Oh. Aç şurayı. Evet, kilodu var bu arada arkadaşlar. Yok, kilodu yokmuş, çıkarmış akılsız. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ya. Hayvanlar da başında ıp ıp ıp. Yay. Ya küstüm ben sana sahip. Yapmayacaktın ilk olarak. Sonra konuşacaktık. Ceza olarak sana güzel bir şarkı söyleyeceğim. Düt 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 düt. Çaldım acabim. Yerine koy lütfen. Ya Barbie, senin çaldığım o kalbim yerine koy lütfenden başka şarkı bildiğin yok mu yani? Tabii ki de yok. O benim en meşhur şarkım. Senin değil. Ve gördüğünüz gibi bilekliğim var benim, bilekliklerim. Ya sahibim her şeye engel oluyor. Hani işkence yapacağım dedim ya. Evet. Şimdi Barbie'nin kelliğini göstereceğim. Bir dakika. Ya sahip dalga mı? Tabii ki de görünmeyebilir ama.
Barbie'cim seni yumurta havuzuna atabilirdi.
Ya iyi fikir verdiniz. Dur Barbie. Oh, görünmüyor arkadaşlar. Üzgünüm de yani kelliğinde çok iğrenç bir görüntü var. Ya seni yumurta havuzuna atacağım Barbie. Hayır, olamaz. Bu böyle olamaz. Olur olur. De havuzu nereden bulacağız? Seni canavara vereceğim. Oo. Aa! Oo. Aa! Oo. Aa! Yardım et sahip, ayağımdan tuttu. Ya şaka yaptım ya, sen de oyuncak. Of. Ya ben de hemen kandım ya. Aynen var, ben hemen kandım. Ya.
Ne oldu? Ne oldu Barbie? Niye benim beremi de getirmiyor? Artık videoları bereli bereli çekmek istiyorum. Bu ne sıkıntı böyle ya? Birazcık da komiklik katalım videolara. Ne olacak? Tamam Barbie, bir dahaki videoda bereni getireceğim.
Ama o bizim şeyimiz ya. Ah Beren bizim şeyimiz.
Ya bir şey olmaz. Ne olacak?
Ama bir YouTuber'ın özel sözü çok önemli.
Ben ah Berem demeyeceğim ki, ah Berem diyeceğim.
E zaten Barbie de öyle diyor canım. Ben düzgün konuşuyorum, Barbie böyle mi konuşuyor?
Ya bana ne, ben istediğim yaparım. Neyse, daha fazla kavga etmeden kapatayım şu videoyu arkadaşlar.